Elazığ'da çocukluktan gelen hevesle bir çift Anadolu çoban köpeğini beslemeye başlayan Oğuzhan Özdemir çiftlik kurdu. İnsan boyuna yaklaşan 30 köpeği oldu. Bir tanesine 50 bin TL teklif etmelerine rağmen satış yapmadığını söyledi.
Elazığ'da çocukluktan gelen hevesinin peşinden koşan bir kişi insan boyunda çoban köpekleriyle çiftlik kurdu. Merkeze bağlı Hıdırbaba köyünde yaşayan ve hayvancılıkla uğraşan Oğuzhan Özdemir'in boyuna yaklaşan 20 damızlık, 10'da yavru köpek bulunan çiftlik görenlerin de dikkatini çekiyor. Bir köpeğine 50 bin lira vermelerine rağmen satmadığını belirten Özdemir, emniyete, askeriyeye ve sadece kendileri gibi bakabilenlere zaman zaman verdiğini aktardı.
Ağırlığı 85 kilo falan, tek kişi kaldıramıyoruz. Omuz yüksekliği 84 santim. Vallahi bunlara değer biçilmez ama geçen sene bir aslan diye köpeğimiz var, ona 50 bin falan verdiler ama vermedik. 100 bin de verseler vermeyiz. Ya biz heves uğruna besliyoruz yani değeri biçilmez bu köpeklerin bizim yanımızda. Abi hepsi bir hevesle, merakla başladı. Bir çiftlik haline dönüştürdük ama dediğim gibi hiçbir ticari kaygımız yok.